Aksa 5 dakika grafikte bu kırmızıdan yeşile geçiyorken aşağıda da bak bir tepe yaptı. Bu tepeye hemen bir yatay çizgi çizebilirsin. Bu şeyde ben anlatıyorum. Hani şu tepe yaptığı yeri şöyle yatay çizgi çizersin. Daha yeşil olmadan önce ve oraya geçtiği zaman direkt şey oluyor. Rengi yeşile dönmüş oluyor. Bizi ilgilendiren, yani şu anki odaklanacağımız konu son seans gününün açılışı. Bak momentumum gelmiş. 2067 nolu videoda detaylıca anlattım. Hani çeşit çeşit bölümlerde oraya bakabilirsin. Ve bu %25'de inmemiş bak ucu ucuna. Hani o yüzden mumun başında da almak lazım. Bir burada alacağız. İşte 2 kat, 3 kat, yani şey gibi eşit ağırlıklı, daha doğrusu böyle bir kuvvet ağırlıklı bölmekten bahsettim. Orada aldıktan sonra aşağıdaki bak nukusRSI'nin şu turkuaz bölgesine dikkat et. Turkuaz bölgesi ne kadar devam ediyor? Yoksa git de 70'te sat gibi bir şey yok. Onu da göstermiş olduk. Yani bir içerikte birçok şey göstermiş olduk. Şurada odak alınmış olsa bu turkuazı kaybetmeye başladığı zaman şuralarda bırakabilirsin ve aynı şekilde turkuazda da kırmızı olan yer var. Bak bir burası, bir burası yükselen dip mantığıyla bir turkuazda olduğu için orada kademenin birini maliyetlendirilmiş ortalama buralarda ve gittiği yere bak. Yani şu turkuazın bittiği yeri söyledik yani şurada da. Yani şurada da yapabilirsin. Bir öncekinde onu yapmadım. Yani hep minimumları bahsediyorum. Maksimum almak senin ticaretteki beklenti, mizacın ve tecrübenle alakalı. Yoksa bunları hani maksimum en tepelere getirebilirdim. Bu indikatöre erişim için YouTube kanalında Katıl'dan gün içi sinyal erişimi üyeliğini başlatabilirsin. Bu üyelikle 3 tane Telegram sinyal üretimi sinyallerine erişebilirsin. Buna erişenler arasından indikatöre erişmek de istiyorum diyenler bana yazar ve bu indikatörü sana özel davetli olarak tanımlarım. Bu anlattıklarım yatırım